Pirim bir başka sözünde şöyle buyuruyor. En faziletli ilim, ilm-i hal. En faziletli amel huzuru haldir. İlmi hal en faziletli ilimdir. İlim mi tahsil etmek istiyorsun? En faziletli ilim tasavvuf ilmidir. Neden? Çünkü hal ilmini verirler. Ne demektir bu hal ilmi? Namazın sana direkt olarak nasıl kılınması gerektiğini öğretirler. Tarif etmezler. Gösterirler. Efendimiz Aleyhisselam sahabeye tarif mi etti yoksa gösterdi mi? Gösterdi. Haccın sana nasıl yapılacağını gösterirler. Tarif etmezler. Gösterirler. Bunun adı ilmi haldir. Direkt olarak yaşamayı öğretirler. Ağlamayı anlatmazlar. Ağlamayı gösterirler. Zikretmeyi anlatmazlar. Zikretmeyi gösterirler. Halleriyle o hali sana yaşatmak isterler. O hali içre senin de bir boyaya boyanmanı, renklenmeni isterler. O hali yaşayayım, ben de üstadım gibi olayım dersin. Onu kopya edersin. İlmi hal ilimlerin en üstünüdür. Çünkü ilmi hal bilgidedir, akıldadır. Akıldaki bilgi amele dökülmedikçe boştur, önemsizdir. Gidin kıraathane yazan kahve köşelerine bakın. on kişiden bir tanesi Kur'an'ı biliyordur. yirmi kişiden bir tanesi hafızdır. elli kişiden bir tanesi imamlık imtihanını kaybettiği için bırakmıştır, ayrılmıştır. Ne namazı kalmıştır, ne niyazı. Al papazı ver kızı yapar. Bu adamda bilgi yok mu? İlim var mı bu adamda? Belki bizden daha çok var. Ama hal ilmi yok. İlmi hayata geçirmeyi öğrenememiş. İlmi hayata geçirme yeri neresidir? Tasavvuf meclisleridir. Sohbet mekanlarıdır. İşte burada kişi baka baka onun boyasıyla boyanmayı öğrenir. O nasıl konuşuyorsa derviş de öyle konuşur. O nasıl oturup kalkıyorsa derviş de öyle oturup kalkmaya çalışır. Ona benzemeye çalışır. Ona benzediği zaman peygamberine benzer. Allah bizi Efendimiz Aleyhisselam'a benzeyenlerden etsin inşallah. Mevlana'mızdan bir hikaye hatırıma geldi. Onu nakledeyim. Kurtun bir tanesi boya sandığına düşüyor. Bir çıkıyor boya sandığından, bir bakıyor rengarenk olmuş. Arkadaşlarının yanına gidiyor, diyor ki arkadaşlar siz kurtsunuz ama ben artık bir tavus kuşuyum. Bakın renk saçıyorum, artık rengarengim. Hepinizden daha güzel oldum. Aralarından bir tanesi, kurtların bir tanesi diyor ki ya kardeşim diyor, tamam diyor, sen tavus kuşusun da görünümün dışın tavus kuşu olduğunu gösteriyor da hadi bir onları gibi öt bakalım diyor. Öt de görelim diyor bakalım.
Kurt ağzını bir açıyor, bir ses çıkartıyor, tamam diyor. Sen kurtsun. Senden diyor kuşmuş olmaz. Dışın tavus kuşu gibi görünüyor ama sen hakikatte kurtsun. İşte etrafımızda dindar gibi görünen bazı insanlar olabilir. Bilgili gibi görünen bazı insanlar olabilir. Ama öfkelendi mi küfreder. Bak dışı hacı görünüyor ama küfrediyor. Şehvetlendi mi kadına bakar. Bak hafız adam ama önünden geçen yarı çıplak kadına bakmaktan geri duramıyor. İlmi hale erişememiş. Hala akılda, ilmi kalde. Ezan okunur, Allah bizi huzuruna davet eder. Ama o adam, o Kur'an'ın yarısını ezbere bilen ve üç defa hatim etmiş adam namaza gidemez. Burada ilmi. Buraya inmemiş. İşte iman akıldan kalbe inmedi mi tasdik olmamış olur. Efendimiz Aleyhisselam hadisinde ne diyor? Dil ile ikrar birinci şart. İki, kalb ile tasdik. Tamam sen dilinle tevhid getiriyorsun ama kalbin bunu tasdik etmiyorsa işte senin adın o zaman münafık olur. Allah bizi onlardan etmesin inşallah. Amin ya. Sözün devamında diyor ki en faziletli ilim ilmi haldir, en faziletli amel de huzuru haldir. Efendiler, bu dünyada A'dan Z'ye istisnasız bütün insanların aradığı ve istediği tek bir şey vardır. Bu para değildir. Bu şehret değildir. Bu şehvet değildir. Tek bir şeydir bu. Huzur. Huzur. Herkes bunu ister. Birçoğunun çok fazla parası olabilir. Birçoğunun çok fazla hürmeti saygısı olabilir. Şöhreti olabilir. Ama huzuru yoktur. Huzur yoktur. Amellerin en kıymetlisi diyor üstad, huzuru haldir. Bir huzur haline gelebiliyor musun amelinden sonra? Oturduğun zaman Allah'ım sana hamdolsun ki bana şu namazı kılmayı nasip ettin. Sen bana kıldırdın. Sen bana kıldırmasaydın ben bu namazı asla kılamazdım. İşte bu huzuru haldir. Ya Rabbi sana hamdolsun ayaklarımı şu sohbet meclisine, şu ilim meclisine getirdin. Beni buraya sürüklemeseydin ben buraya gelemezdim ki. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Beni nasiplilerden kıldın. Beni seçilmişlerden kıldın. Bunun adı nedir? Huzuru haldir. Diğeri ilmi hal, bu huzuru hal. Allah'ım hayatımızın sonuna kadar huzuru hal içinde yaşamayı nasip etsin inşallah. Amin ya amin.